Hep diyoruz dert bir olaydı, ağlamak çok kolaydı. Ama derdimiz bir değil. Adeta ne tarafa elimizi atsak elimizde kalıyor. Duadan başka yapabilecek çok fazla bir şeyimiz yok. Hiç değil dualarımızı esirgemeyelim ümmeti Muhammed'den. Geceleri kalkalım. Cenab-ı Hakk'a gözyaşı dökelim. Yalvaralım. Bizi bağışlasın. Bu başımıza gelen şeyler bizim ellerimizle yapıp ettiğimiz şeylerin karşılığı, gafletimizin karşılığı, masiyetimizin karşılığı, cehaletimizin karşılığı. Doğu Türkistan'da, Çin'de Müslümanların üzerine köpekleri salıyorlar. Müslümanları parçalıyor, kadınları parçalıyor, kadınların göğüslerini koparmış köpekler. Efendim, etlerini parçalamışlar. Korkudan 3-5 tane kadın, sırf suçları Kur'an öğrenmek. Bir kadın hoca hanıma gidiyorlar, oradan Kur'an talip ediyorlarmış. Bir baskın yapıyorlar. İşte geçmişte bizde olduğu gibi 28 Şubat'ta o süreçte o bayanın kursunu basıyorlar. Belki evinde okutuyor. İşte onları bir yere toparlıyorlar. Orada köpekleri üzerlerine salıyorlar. Kurt köpeklerini, av köpeklerini. 3-5 tane bayan daha köpekler havlamaya başladığında korkudan ölüyorlar. Öbürlerinin üzerine saldırıyorlar. Kimin işte göğüslerini parçalıyorlar vesaire. Kimin öyle parçalayarak öldürüyorlar yani köpekler. Bunlar direniyor, sabrediyor. Neyse 3-5 gün sonra Cenab-ı Hak imtihan ya kudretini gösteriyor. O köpekler gidiyor, kadınları kokluyor, diz çöküyorlar, önlerinde oturuyorlar. Bunları görünce bu sefer kefere Çin askerleri daha farklı zulümler uygulamaya başlıyorlar. İnsanın tüyleri diken diken oluyor. Tüyleri diken diken oluyor. Biz de burada her yere yaymışız onların mallarını ucuz diye, hesaplı diye Çin malları piyasalarımızı işgal etmişler yani. Efendim yaptıkları tecavüzler vesaire bunlar konuşulmuyor, gündeme gelmiyor yani. Kadınlara tecavüz ediyorlar. Evlerine Çinli erkekler yerleştiriyorlar. Artık zulüm had safhada yani. Bizim durumumuza bakın, onların durumlarına bakın yani. Bunun için hiç değil dualarımızı esirgemeyelim. Cenab-ı Hakk'a yalvaralım. Cenab-ı Hak acilen bu ümmete hayırlı bir sahip göndersin. Müslümanları tevhid sancağı etrafında birleştirecek, gayretlendirecek, cesaretlendirecek, umutlandıracak efendim bir sahip göndersin yani.